Şimdi burası elli yedinci Alay Şehitliği. elli yedinci Alay hala dünyanın en kahraman birliği ünvanına sahip. kırk dokuz subay, üç bin dört yüz seksen er ve erbaşın tamamı peyderpey şehit olur. Ve alay komutanı Yarbay Hüseyin Avni Bey şehit olur. Ardından bir başka yarbay Elbistanlı Şevki Bey. O şehit olduktan sonra binbaşı Ömer Fevzi Ispartalı. Bakın rütbeler küçülür, yüzbaşı üst teğmen, teğmen derken alayda rütbeli asker kalmaz ve en son alay komutanı Konyalı Hasan Fehmi Bey, yani alay imamı. Rütbeli yoktur ve en yaşlı odur. Arkadaşlar elli yedinci alayın en son askeri şehit olmadan önce o alay sancağını bir küçük ağacın dalına asar ve ondan sonra şehit olur. Yere düşürmez bakın, çünkü şerefi namusudur bir birliğin o sancak. Ve Avustralyalılar gelir bulurlar o şekilde, alırlar Melbourne'e götürürler ve sancağın altına şu yazıyı yazmışlar. Bu alay sancağı savaş alanlarından getirilmiştir ancak asla esir edilememiştir. Çünkü Türklerin kültüründe en son nöbetçisi şehit olmadan alay sancağını teslim alamazsınız. Bu sancağın altından lütfen saygıyla eğilerek geçin. Ve alayın birinci taburu daha saat on buçukta yirmi beş Nisan savaşın ilk günü çatışmaya girer. Aradan sadece dört buçuk saat geçmiştir ve birinci tabur komutanına derler ki taburunu geri topla, yıprandı. Alay komutanı, şey pardon tabur komutanı, birinci tabur komutanı taburunu geri toplar ama ne görsün? Dört buçuk saat geçmiştir sadece. Saat öğleden sonra üç. Çatışmaya girdiği saat on buçuktu. Dört buçuk saat sonra toplar taburunu ki ne görsün? dokuz yüz askerinin sekiz yüz yirmisi dört buçuk saatte şehit. seksen kişi kalmıştır. dokuz yüzden. Hafızasını kaybediyor arkadaşlar. Ve Türkiye'de elli yedinci alay diye bir birlik yok şu anda. Adı var elli yedi, elli altı, elli sekiz neyse ama askeri yok elli yedinci alayın. Sadece elli yedinci alayların, çünkü dünyanın en kahraman birliğinden dolayı. Şimdi anlatacağım olayı kitaplar yazmaz. Bunu lütfen öğretmeni, tarihçisi herkes dinlerse çok memnun olurum. Bakın olay kitaplarda yok diyorum, dikkat edin. Alay komutanımız şehit olmadan birkaç gün önce dere yatağında şehit olduğu yeri gösterdiler mi Sakarya'ya? Ramazan bayramının ikinci günü çadırına top mermisi düşer on üç Ağustos'ta. Dere yatağında çukurda şehit olur orada ve çadırına iki esir gelmiştir birkaç gün önce şehit olmadan. Adamlar tir tir titrer. Birinin üzerinden bir tabanca, bir dürbün, bir de İncil çıkar. İncil, kutsal kitapları Hristiyanların. Alırlar bir kenara koyup zapt ederler ve biz bu iki esire misafir muamelesi yaparız. Onlar bize ne yapmışlar? Bunu bir Avustralyalı anlatıyor, savaş muhabiri Charles Bean. O savaş muhabiri gelmiş, sekiz buçuk ay boyunca burada sadece gördüğü önemli olayları yazmasına rağmen binlerce sayfa evrakla dönmüş buradan. Önemlileri bunlara.
Düşünün artık. Binlerce sayfa. Ve bu notlardan birinde şöyle yazıyor. Bakın Avustralyalı, biz söylemiyoruz. sekiz Ağustos bin dokuz yüz on beş günü. İçinde yüz tane Türk, iki tane de Alman esir bulunan bir ağıl vardı. Ağılı esir kampı yapmışlar. Sonra geldi İngilizlerle bizim Avustralyalılar ağılın etrafına benzin ve gaz döküp ateşe verdiler. O Türklere daha yoğun gelen alev dalgaları karşısında hepsi bir kenara üşüştüler. Alevlerden korunmaya çalıştılar ama biraz sonra hepsi cayır cayır yanarak bağıra bağıra can verdiler. O sırada İngilizlerle bizim Avustralyalılar kahkahalarla gülüyorlardı Türklerin haline. Utanmadan hani söndürsünler bir de gülüyorlar. Yok mu şunların ağzını burnunu kıracak biri dedim. İnsanlığımdan utandım. Çünkü aynı olay önceki gün yine yaşanmıştı. Bakın yedi Ağustos'ta gene yakmışlar önceki gün. Şuraya bakın, Avustralyalı söylüyor. Hem de günlüğünde. Ve arkadaşlar biz onlara çadırda misafir muamelesi yapınca iki esir şımarır. Biri o kadar ileri gider ki alay komutanının etrafında tepeden tırnağa inceliyor, bir şey araştırıyor ama nedir bilmiyor, dil bilmiyor, soramıyor. Bu arada sizi tebrik ediyorum. Mükemmelsiniz ya. Müdürüm nerede? Sakarya'dan gelen müdürüm. Çankırı'yla beraberiz zaten. Müdürüm sizi tebrik ediyorum. Mükemmel konsantre etmişsiniz. Sinek uçsa duyulacak. Harika arkadaşları, gerçekten de diyecek söz bulamıyorum arkadaşlar. Mükemmelsiniz arkadaşlar. Abartmıyorum. Şimdi arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Biri etrafında dönüyor tepeden tırnağa ama neden döndüğünü soramıyor. Önce İstanbul'a, oradan da Melbourne'e gönderiyoruz ve aradan otuz sene geçer. otuz sene diyorum, sene bin dokuz yüz kırk beş ama savaş alanlarını böyle gezmek yasak. Yasak etmişler. bin dokuz yüz elli üçe kadar otuz sekiz sene aradaki bağ kopmuş. otuz sekiz sene iki nesil demektir. O bağ kopunca işte ötekileştirmişler bizi. Alevi, Sünni, Çerkez, Laz, Yörük, göçmen fark olmuş böyle işte. Onu nasıl yaptılar bilmiyorum. otuz sekiz sene böyle dedelerimizi ziyaret edememişiz. Ama daha da kötüsünü yapmışlar. Köylülere ekin biçin demişler tarlaları savaş alanlarında. Ekip biçerken sürerken şehitlerin kemikleri paramparça olmuş. Ve top mermileri, top namluları, top sehpaları bulduğunuzu hurda fiyatına satın demişler. Deste deste paralarla hurda fiyatına tarihi katlettirmişler burada. Satmışlar yok. Ve arkadaşlar işte sene bin dokuz yüz kırk beşte çadırdaki o iki esirden biri tutar hanımına der ki ya Çanakkale'yi hala unutamadım, otuz yıl geçti. otuz yıl boyunca da hep anlatır ailesine. Bir komutan vardı çadırında bizi şöyle esir etti, misafirperver davrandı, böyle iyi davrandı falan. Ailesi gıyabında tanıyor alay komutanımızı bakın. Yarbay Hüseyin Avni Bey'i, elli yedinci alay komutanını.
Ve buraya gelir yasak gezmek buraları. İzin alması lazım. İzin aldığı kişi kim biliyor musunuz? Tekin Arıburun. Arıburnu'ndan soyadını almış. O kim biliyor musunuz? Şehit olan komutanımızın oğlu. Hadi bakalım. otuz sene önce babasının çadırında esirdi. Şimdi oğlundan izin istiyor, bilmiyor. Sonradan Genelkurmay Başkanlığı da yapmış Tekin Arıburun Paşa. Der ki ben size üç gün özel izin vereceğim. Gidin gezin ama bir şartım var. Üç gün sonra Çana, e, Ankara'ya gelin. Misafirim olun, bir kahvemi için. Benim babam da Çanakkale şehidi. Hadi. Adam sözünü tutmuş, üç gün sonra Ankara'ya gider. Tekin Arıburun Paşa'nın evinde kahve içecekler. O anda bir bakar ki Tekin Arıburun mutfaktan kahve almaya giderken yaşlı Anzak heyecanla hanımını dürtüp duvardaki bir resmi gösteriyor. Bak hanım diyor, otuz yıldır anlatıyorum ve size. İşte bizi çadırında esir eden komutan buydu. Onun resmi. otuz sene önceki haliyle hemen tanıyor bakın. Kalpaklı, üniformalı duruyor resmi. Yarbay Hüseyin Hamdi Bey'in. Ve bunu duyunca anlar meseleyi. İngilizce bilir Tekin Arıburun Paşa. Mutfaktan kahve getirmek yerine yan odaya geçer ve neyle gelir kim tahmin ediyor? Bir tabanca, bir dürbün, bir İncil, evet. Sehpanın üzerine koyunca affedersiniz yaşlı Anzak'ın gözleri yuvasından fırlamış. Ya bunlar benim demiş üçü de. Biliyorum senin demiş. Nereden biliyor? Arkadaşlar emanetler elli yedinci alay şehit olmadan önce öyle bir devretmiş ki emanetleri diğer birliklere. O kadar net bilgilerle gelmiş ki Tekin Arıburun Paşa'nın eline bunlar. Babanın çadırında iki esir vardı. Biri babanın etrafında dönüyordu. Tir tir titriyordular. Birinin üzerinden bunlar çıktı. Hepsini biliyor. Senin bunlar, inanıyorum ve sana vereceğim bunları ama şunu söyle. Babamın çadırında otuz sene önce neden titreyip duruyordunuz? Cevap müthiş. İngilizler bize Türkleri öyle bir anlattı ki, Türkler barbardır, yamyamdır, İnsan eti yerler. Korkuyorduk çadırda Türkler bizi ne zaman yiyecek diye ondan titriyorduk. Öyle anlatmışlar. Bakın devamı da var da ben Alevi, Sünni, Laz, Yörük, Göçmen, Çerkez duydunuz mu hiç insan eti yiyen? Arkadaşlar biz mükemmel bir milletiz. İnsan eti yemeyiz ve bir bütünüz, et tırnak gibiyiz. Bir tablo düşünün, puzzle düşünün. Bir parça eksik olursa ne olur arkadaşlar? Sırıtır hemen değil mi? Biz mükemmel bir mozaikiz işte. Hepsi şehit olmuş burada arkadaşlar. Şusu busu yok bu işin. Ve, ve arkadaşlar der ki Tekin Arıburun Paşa ya demiş bir de biriniz babamın etrafında tepeden tırnağa süzüyormuş. O neden? Affedersiniz İngiliz e, ne desin Anzak? Ya demiş İngilizler dedi ki bir de Türkler kuyrukludur. Babanın kuyruğu nerede ona bakıyorduk. Şuraya bak. Bizi kuyruklu diye anlatmış o. İngilizlere şu son gazimiz bakın. Hüseyin Kaçmaz de kahpe millet diyor. Affedersiniz kahpe millet. Bizim askeri gördünüz değil mi kucağında? Yaralı Anzak askerini taşıyor değil mi? Çok yapmışız bunu bir kere değil ki. Ama İngilizler genelde İngilizler ne yapmış biliyor musunuz? <clears throat> Bizim asker onların yaralısını götürüyor siperlerine. Tam dönerken sırtından vuruyorlar bizim askeri. İyilik yaptı ya, yaralılarını götürdü.
Evet, dediği kadar var. E o kim diyeceksiniz şimdi? Bekletiyorum, kusura bakmayın ayakta ama son Çanakkale gazimiz. Dün oğluyla beraberdim, Çanakkale'ye geldi, misafirim oldu. Akşam üzeri yine görüşeceğim. Pazartesi günü yarın da konferans verecek Turgut abimiz. Gazimizin oğlu. Ve arkadaşlar kendisiyle ilgili bir iki şey söyleyip hemen oğluna canlı bağlanacağım inşallah. Olay ne biliyor musunuz? on Eylül bin dokuz yüz doksan dörtte Zonguldak Ereğli Kestaneci köyünde en son vefat eden Çanakkale gazimiz yüz on yaşında vefat eder ve ölmeden iki sene önce bu alay şehitliğinin açılışına gelmiş arkadaşlar. Bakın elli yedinci alay şehitliği bin dokuz yüz doksan ikide açılıyor. Kendisi yüz sekiz yaşında, yanında Eylül adında kız çocuğu var. Bakın o kim? Gazimizin torunu var, Mustafa abi. Öğretmen o da şu anda. Onunla beraber gezdik bu baharda torunuyla. Ama şimdi bağlanacağım oğlu, en küçük oğlu. yetmiş dört yaşında, o da emekli öğretmen. Ve arkadaşlar Gazimizin orada hayatıyla ilgili şu kadar bir şey yazar bakın. Gazimiz Conk Bayırı'nda yaralandı, gazi oldu. Nasıl gazi olmuş ama bakın ağzından dinleyen oğlu anlatıyor. Diyor ki babam olayı şöyle anlattı. Conk Bayırı'nda on beş gün ayağımdan çarık çıkmamıştı. Su bulamıyorlar. Belki namazı bile teyemmümle kılıyorlar. Ve diyor ayağımda bir sıcaklık hissettim. Çarığı bir çıkardım, içi kan dolmuş. Biraz sonra kan kaybından bayıldım. İstanbul'a hastaneye götürmüşler. Gözlerimi orada açtım. Ve Zonguldak'tan anam duymuş, geldi İstanbul'a hastaneye. Benim ayağımdaki yarayı görünce utanmadın mı demiş bu kadarcık yara için ta Çanakkale'den İstanbul'a gelmeye. Doktorlar dedi ki ne diyorsunuz ya, moralini bozmayın hastanın. Bu basit bir şey değil, bir ayda zor iyileşir deyince anam döndü bir de doktorlara gürledi diyor. Madem öyle bunu bir ay sonra Çanakkale'ye geri göndereceksiniz. Ben onu beni şehide nasıl yapacak diye büyüttüm. Şuraya bak. Ve gelmiş bir ay sonra yine burada savaşmış ve anası da bir ay gönüllü hemşirelik yapmış hastanede. Ve arkadaşlar Gazimizle ilgili orada der ki İstiklal Savaşı'na katıldı, başarı gösterdi. Dumlupınar'da İstiklal madalyası aldı. Ama madalyayı bizzat Mustafa Kemal takmış bakın. Evet. Onu yazmıyor işte. Ben çok şey dinledim oğlundan da en son bir olay anlatacağım. Ölüm sebebini söyledikten sonra ölüm sebebi ne Gazimizin? bin dokuz yüz doksan dört senesinde yirmi beş Temmuz'da dört tane çocuk Anafartalar köyünde mısır pişireceğiz diye, mısır darı diyorlar ya bazı yerde. Ateşi yakıyorlar. Rüzgarla birlikte kırk bin dört yüz doksan dönüm yer yanmış arkadaşlar. Ama asıl sebebi ne? bin dokuz yüz doksan dört sene bakın savaşın üzerinden ne kadar seksen sene mi geçiyor yaklaşık? yetmiş dokuz sene. Arkadaşlar itfaiye su sıkacak, savaştan kalan mermiler bir patlıyor, itfaiye geri kaçıyor.
Evet, savaştan kalan mermilerden dolayı söndüremiyorlar. Hala tehlike onlar. İki buçuk sene önce bombacı arkadaşla götürüp imha ettik iki yüz altmış kiloluk bir mermiyi daha. Ve arkadaşlar gazimiz o orman yangınında bir de Talat Göktepe heykelini göreceğiz çıkarken Orman Bölge Müdürü o da cayır cayır yanmış iki ateş arasında kalıp. O orman yangınını televizyonda görünce yirmi beş Temmuz doksan dört bakın. Üzüntüden, kahrından yataklara düşüyor. Eyvah diyor. Şehit arkadaşlarımın yorganı yanıyor, örtüsü yanıyor. İki ay kalkamıyor. Ölüm sebebi diyor babamın o orman yangını oldu. Sapa sağlamdı diyor. Şuraya bak. Ve arkadaşlar bir olay anlattı Turgut abi. Müthiş bir olay. İngilizlerden bir intikam almış. yüz yedi yaşındayken. İngiltere'de. Olay ne? Babamı diyor doksan bir, bin dokuz yüz doksan birde yüz yedi yaşındaydı. İngiltere'deki törenlere çağırdılar. Bununla bitiriyorum, bağlanacağım hemen. Ve diyor yüz yedi yaşında ya. Ben de yanında refakatçi gittim yaşlı diye. Tören alanına vardık, yüz metrelik bir yokuş var. Kraliçe Elizabeth'e dair resimleri var gazimizin bende. O tören günü çekilmiş. Ve diyor herkese bir tekerlekli sandalye getirmişler bütün gazilere. Onların da gazileri var. Baktım diyor babam tekerlekli sandalyeyi görünce bir İngiliz genç kız tercümanlığını yapıyordu. Bu ne dedi? İngiliz genç kız dedi ki her gaziye bir tekerlekli sandalye getirdik. O yokuşu çıkamazsınız yürüyerek deyince babam bütün İngilizlerin devlet büyükleri içinde kükredi adeta. Ben Türk'üm, Mustafa Kemal'in askeriyim. Hiçbir Türk bu yokuşu tekerlekli sandalyeye gitmez, bırakın yürüyeceğim. Ve diyor o bastona dahi basmadan bakın. O bastonu nispet yapar gibi İngilizleri selamlayarak o tören alanında şöyle bastonu kaldırıp İngilizleri selamlayarak silah gibi dimdik yüz yedi yaşında yürüdü geldi o yokuşu. Şaşırdım, İngilizler şokta, ben şokta. Baba ne oldu sana dedim böyle. Nasıl yürüdün geldin o yokuşu? Evlat dedi. Çanakkale'de şehit olan arkadaşlarım göz önüme geldi. Hele Galatasaray Lisesi son sınıf öğrencisi bir genç vardı. Makineli tüfek biçti kucağıma düştü. Kucağımda ruhunu teslim etti. Şehit oldu. O geldi gözümün önüne. yüz metre daha olsa yürürdü. Ve diyor İngilizlerin hoşuna gitmiş. Akşam bir askeri üste babamın onuruna yemek verdiler. İntikamı da orada almış zaten. Çık dediler, dünyanın en yaşlısı gazisi olarak bir konuşma yap. Babamı çıkardığına kürsüye bin pişman oldu İngilizler. Çıkar çıkmaz kürsüye ne demiş biliyor musunuz? Savaştan önce İngilizlere iki gemi sipariş ediyoruz. Yunanlarla aramız iyi değil. Onlar Amerika'ya Idaho ve Mississippi adında iki gemi sipariş ediyor. Parasını ödeyip teslim alıyor, bizden güçlü duruma geçiyor. Donanma olarak Yunanlar. Biz de on bir milyon altın toplayıp İngilizlere diyoruz ki ama nasıl toplayıp? Anadolu kadınının, Osmanlı kadınının çeyiz parasıyla, küpesi bileziğiyle ve İstanbul'da yaşayan genç kızlar, saç namustur bizde. Parası olmayanlar saçlarını kesip Ermeni, Rum berberlere satıp paraya çevirmişler. Onlar da katkıda bulunmuşlar. on bir milyonu böyle toplamışız, gazimiz söylüyor bunu.
Ama İngilizlere gemileri veriyoruz, parayı veriyoruz on bir milyon altını. Bize Sultan Osman ve Reşadiye adında iki gemi yapın diyoruz. Gemiler bitiyor. Bizim subaylar almaya gidince İngilizler diyor ki savaş çıktı, gemileri de altınları da vermiyoruz. İşte babam Agincourt olarak, bakın Sultan Osman'ın adını Agincourt, Reşadiye'nin adını da Erin olarak değiştirip bize karşı burayı bir de savaşa getiriyorlar. Babam kürsüye çıkar çıkmaz şunu söyledi. Size zamanında iki gemi sipariş ettik. Bütün devlet büyükleri orada, dikkat edin. Komutanları orada, bakanları orada. Ama siz gene yapacağınızı yaptınız. Bakın ne demek bu? Siz gene yapacağınızı yaptınız. Zaten İngiliz genç kız sordu. Babanızın söylediğini aynen tercüme edeyim mi yoksa yumuşatayım mı? Babam yüz yedi yaşında ama şuuru yerinde, aynen tercüme et dedim. Siz diyor gene yapacağınızı yaptınız. O iki gemiyi bize vermediniz. O iki gemiyi bize verseydiniz bizim olan Yunan adalarını geri alacaktık. Eğer o iki gemiyi bize verseydiniz içindeki askerlerinizden bir kısmı şimdi burada olacaktı, sağ olacaktı. Ama Cenab-ı Allah'ın ne hikmetidir ki bir o iki gemiyi biz yine de Çanakkale'nin derin sularına gömdük. Burada kaldılar. Bir sürü verdi veriştirdi. İngilizlerin çok gücüne gitmiş. Bir gazileri çıktı kürsüye konuşması bitince babamın bir deste sterlin uzattı ve dedi ki babam bu ne? Çok güzel konuştun ya demiş, sana hediye bir deste sterlin. Şimdiki parayla altmış yetmiş milyar. Babam almayınca ben de Allah var diyor. Dürtüyorum babamı. Baba alsana diyor. Ayıp oluyor. Ama babam anlamış olayı. Eğer ben bu parayı alırsam deminden beri kürsüde ahkam kesiyorum. on bir milyon altın diyorum. İki gemi diyorum ama bak siz Türkler satılık milletsiniz. Hemen bir deste parayı görünce hepsini unuttun. Gevşedin diyecek. Ondan dolayı satılık millet desinler diye bize. Meğerse ondan dolayı uzatmış parayı. Anlamış babam ve dedi ki İngiliz gaziye, ben Türk'üm, bu şartlarda bir gavurdan para almam. Ama İngiliz gazi parayı vermeyi kafaya koymuş. Bizi küçük düşürecek satılık millet diyecek ya sonra. Madem dedi hatıra hediye kabul etmiyorsun, ben sana bu parayı hatıra olarak veriyorum deyince babam parayı maalesef aldı. Bakın oğlunu arayacağım birazdan. Gazimizin oğlunu canlı, belki o da anlatabilir bu olayı. Ve ne oldu biliyor musunuz? Parayı babam uzattı, bir de öyle deyince madem hediye kabul etmiyorsun sana ben bu parayı hatıra olarak veriyorum deyince babam parayı maalesef aldı. Ama satılık millet durumuna düşmemişiz. Neden düşmemişiz biliyor musunuz? Desteden tek bir kağıt para çekiyor. Desteği almıyor. Bir tek banknotu çekiyor ve bütün İngilizlerin devlet büyüklerinin gözü önünde Hakarettir, küfürdür, suçtur. Hele devlet büyüklerinin göz önünde aldı diyor İngiliz parasını cart diye ikiye yırtıverdi babam. Herkes dondu kaldı, suç işledi. Ama babam onu da kılıfına uydurmuş. Paranın yarısını İngiliz gaziye uzattı. Madem hatıra diyorsun, al yarısı sende kalsın, yarısı bende, biz bu para için savaşmadık. İngiliz rezil oldu diyor, daha bir şey diyemedi.
Ya.
Derse bak derse, yüz yedi yaşında zekaya bak.
Vay be. Vay anasını ya.
Bu topraklar çok pahalı arkadaşlar. Bedeli şehit kanıyla sulanmış. Şimdi gazimizin oğlunu arayacağım inşallah. Ama ondan önce şunu söyleyeyim. Bu anıtın olduğu yerde, tabii anıt yok o zaman, İlginç bir olay yaşanır. Erzincan Kemahlı Üsteğmen Mustafa Asım, elli yedinci Alay'ın ikinci tabur altıncı bölük komutanı ve karşısında da bir İngiliz bölük komutanı Yüzbaşı Waters var. Kader iki bölük komutanını karşı karşıya getirir ve ikisinin de birbirinin gırtlağında yapışmış. O anda bir makineli tüfek tam anıtın önünde ikisini de yere serer. Savaştan sonra bin dokuz yüz on sekizde Lozan'la birlikte İngilizler mezar çalışmalarına başlar. Bir bakarlar iki tane iskelet, ikisinin de birbirinin boğazında. Künyelerinden belli olur kim oldukları ama avuçlarını açtıklarında ne görsünler? Savaşın özeti. Üsteğmen Mustafa Asım'ın avuçlarında İngiliz Yüzbaşı Waters'ın boynundaki haç, Üsteğmen, e, Yüzbaşı Waters'ın avuçlarında da Mustafa Asım'ın boynundaki muska duruyor. Evet, savaşın özeti arkadaşlar. Şimdi gazimizin oğlunu canlı arıyorum ben inşallah. Turgut abi müsaitse bir şekilde ben size onu Conk Bayırı'nda da dinletebilirim ama babasının heykelinin olduğu yer. Şimdi canlı olarak biraz yaklaşın arkadaşlar. Canlı olarak inşallah. Fon müziği bu telefonun kayıt arkadaşlar, kayıt değil canlı. Gazimizin oğlu konuşacak.
Buyurun Turgut.
Turgut abi nerede olduğumu tahmin edebiliyor musun?
Efendim?
Nerede olduğumu tahmin edebiliyor musun?
Sesin gelip gidiyor.
Tam babanın heykelinin oradayım abi. Sesim gelip gidiyor da. Olay ne biliyor musun? Üç otobüsüz şu anda ve nasıl zor durumdayız demeyeyim de bize babanla ve Çanakkale ile ilgili birkaç cümle söyleyebilir misin? Tam heykelin karşısındayız.
Şimdi mi diyorsun?
Şimdi abi ya, çok önemli şimdi.
Babam bin sekiz yüz seksen dört yılında Ereğli'nin Kestanecik köyünde doğar. Askerlik pusulası çıktığı zaman dedem elli altın verip askere göndermek istemez. Babaannem buna karşı çıkar. Der ki ben onun beşiğini sallarken, neni söylerken ya şehit ya gazi anası yapacak diye büyüttüm, askere gidecekler. Babam Bahri yola Kasımpaşa'ya gider, Balkan Harbi'ne katılır, Balkan Harbi'nden boynu bükük olarak köyüne döner.
Denizci olarak.
Çanakkale Savaşları başladığı zaman köydeki arkadaşlarıyla birlikte harbe giderken anası şu öğütleri verir. O vatan için, millet için, bayrak için, din için harbe gidiyorsun. Unutma ki Balkanlarda alnımıza sürülen kara lekeyi silmeden köyüne dönersen ak sütüm sana haram olsun der. Eğer o topraklarda kalıp şehit olursan bağrıma taş basar, başım dik, gururla yürürüm köyümün sokaklarında, babanla birlikte el ele der. Yaralanıp sakat da kalsan bakarım sana oğul der. Bizi gavurun elinde bırakma. Gavurdan bir adım daha geri kaçarsan analık hakkımı, sütümü sana helal etmem der. Haydi git oğul, ben oğulsuz kalayım ama vatansız kalmayayım der. Al şu Kur'an'ı koy koynuna, ya şehit ol ya gazi der. Babam bütün savaşlarda annesinin bu söylediklerini kulaklarında ve gönlünde hisseder. bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'de savaşırken Cokbayırı'nda yaralanıp gazi olur. Dumlupınar'da büyük başarı göstererek İstiklal Madalyası alır. bin dokuz yüz doksan dört yılında yüz on yaşında dünyanın en yaşlı son Çanakkale gazisi olarak vefat eder. Hepinize sevgi ve saygılar sunarım. Cenab-ı Allah kalbinizde ne varsa onu versin.
Abi kalabalık bir yerdesin galiba ama bize vakit ayırdın. Çok sağ ol.
Evet işte kalabalıkım, ben bir şeyim de yok, onun için kısa görüşmeyeyim bir şey yap.
Hiç önemli değil abi. Yalnız şu şeyle ilgili birkaç şey söylersen Çanakkale'de falan, e, bir de örgütle ilgili birkaç cümle söylersen hemen abicim.
Efendim?
Birkaç cümle de örgütle ilgili şey yapıyorsun. Bir onunla da ilgili hemen bir iki dakika söylersen.
bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'de, bin dokuz yüz yirmi birde Sakarya'da, bin dokuz yüz yirmi ikide Dumlupınar'da dedeleriniz Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bu vatanı böldürmediyse, bu bayrağı indirmediyse, bu ezanları susturmadıysa, bölücü terörist örgütü dağa da çıksa, şehire de inse, Avrupa'ya da ise kuvvetini damarlarındaki asıl kandan alan şanlı milli ordumuz Milli polis gücümüz, Türk milleti bu vatanı böldürmez, bu bayrağı indirmez, bu ezanları susturmaz.
Evet.
Bütün bölücü terörist örgütleri bunu böyle bilsin. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Hepinize saygılar sunarım. Cenab-ı Allah kalbinize ne varsa onu versin.
Bir alkışlayalım gazimizi ne olur. Abi, abi çok sağ ol. Ben yarın konferansa geleceğim de neredesin şu anda?
Oldu. Beklerim muhakkak.
Tamam, neredesin şu anda abi?
Ben şu anda bir toplantı şeydi, ben sizin şey yaptım.
İyi tamam. Tamam tamam sen bak abi. Çok teşekkür ederim, sağ ol. Selamları var arkadaşlarım. Ellerinden öperler, selamları var.
Aleykümselam.
Tamam abi. Oldu.